Bu yıl kendime öğrettiğim en güzel şeylerden bir tanesi de güneşe öyle bakım yaparak, pırıl pırıl bir ciltle, kahvemi yudumlayarak başlamak oldu. Bir süredir sabah akşam rutinlerimin vazgeçilmez parçası Gülşah markasının ürünleri oldu. Isparta'dan gelen güllerle yapılıyor. Gül suyu öyle bir şey ki cildi yatıştırıyor, nemlendiriyor. İçindeki antioksidanlar sayesinde cildi koruyor. Cildimi temizledikten sonra Gülşah'ın şu gül suyunu cildime sıkıyorum. Boyun bölgeme hem yüzümün her tarafına uyguluyorum. Kurumasını bekleyeceğim. Sabah kahvemden bir yudum alıyorum. Açıkçası kendinize ne kadar iyi bakarsanız hem içinizden hem dışınızdan o kadar güzel parlarsınız. Eşsiz Gül İksiri. Omega 3, 6, 9 esansiyel yağ asitleri bulundurduğu için de besliyor, nemlendiriyor. Güzel ısıtıyorum, uyguluyorum. Doğal taşlarla cilde masaj yapmak Çin'e ait bir güzellik sırrı. Ben de Gülşah markasından 2026'ya pırıl pırıl bir şekilde, aşk dolu bir şekilde girmek istediğim için pembe quartz'tan bir doğal taş siparişi verdim. Hangi noktasıyla yüzünüzün neresine nasıl bir masaj yapacağınıza dair tüm uygulamalar var. Masajım bitti, iksirlerimi kullandım, mis gibi kokuyorum. Yani bundan daha güzel bir güne başlangıç olamaz bence. Benim bakım rutinim bu şekildeydi. Umarım senin de hoşuna gitmiştir. Kendine çok iyi bak, görüşürüz.